Okey, size bir Borges hikayesi. Daha doğrusu ben Borges'ken Osmanlı Deniz Donanması, Rus zırhlarından oluşan Osmanlı Deniz Donanması nasıl yok edilebildi? Sanırım bundan bahsedeceğim. E, Borges karakterime dair önceki videomda bahsettim. Arjant, e, yani asıl Borges, Edison'un e, çalışanlarından da Amerikan, oradan aşağı inerek Arjantin'e Borges oluyorum ki nükleer santralleri icat ediyorum. Aynı zamanda dünyanın yaşını tahmin etmeden tut da o ara Avrupa'daki Madame Curie ile tanışma, Madame Curie'yi fonlayıp Madame Curie ile bazı projeler yürütüyorum Avrupa'da. Avrupa'yı ziyaret ediyorum ben Borges'ken falan falan. Borges böyle bir karakterde. E, Borges o aralıktı. Atatürk'ün var olduğu dönemde. E, sonrasında ben dediğim gibi şeyde Osmanlı topraklarını da ziyaret edecektim. Atatürk'le de bir kurşun meselemiz vardı. Anladınız mı? <clears throat> E, Borges böyle bir karakter ki ve sanırım Osmanlı deniz donanması, Osmanlı zırhlı gemileri de ben Borges'ken yok edilebilmişti. Peki nasıl? Aslında o ara Arjantin'in deniz gemileri vardı ama savaş gemileri vardı ama bu gemiler Amerikan yapımı gemilerdi. Neredeyse Amerikalıların kullandığı gemilere benziyordu. Amerikalılardaki tersanelerden yapılmış bile diyebilirdim. Arjantinliler bu gemileri kullanıyordu. Şimdi ben Borges'ken, Arjantin'deyken bir kere İngiliz savaş gemileriyle bu Arjantin savaş gemileri, Amerikan yapımı Arjantin savaş gemileri ama Arjantinliler kullanıyor. Zaten denizde çatışmalar yapıyordu. Deniz savaşları oluyordu İngilizlerle ki. Sonrasında Arjantin'de Rus zırhları da görünecekti ama bu Rus zırhları sanırım Osmanlılara aitti. Şimdi Rus zırhları çok güçlüydü. Rus zırhları öyle normal gemiden atılan o top mermileri Rus, Rus zırhlarını batıramıyor gibi bir şeydi. Batması neredeyse zordu. Yani hem İngiliz gemilerine hem de Amerikan gemilerin, o Arjantinlilerin kullandığı o Amerikan vari gemilere oranla Rus zırhlarının batması neredeyse zor, yani zor batırılabilirdi Rus zırhları. E sonrasında Arjantin e, deniz civarında Rus zırhları da görünmeye falan başlamış. Ama Rus zırhları görünmeden önce e, İngiliz zırhları vardı. E, İngiliz zırhları ve Arjantin zırhları diyeyim ama Amerikan gemileri bunlar. Amerikan vari bir gemilerdir bunlar. Arjantinler kullanıyor. Zaten e, denizde harp halinde e, savaşıyorlardı diyeyim. Arada çatışmalar çıkıyordu bu gemi savaşlarında falan falan. En son Rus, Rus zırhları Arjantin karasularında görünmeye başlamıştı. E, Arjantinliler bunlarla da olaya girdi ve e, bunları batıramadılar. Battı yani Arjantinlilerin kullandığı gemiler ki. Daha sonrasında bazı Arjantin'de olaylar oldu. Arjantinli kadınlar kaçırılmaya başladı bu Rus zırhları tarafından. E, bazı Arjantinliler e, şey veriyor, ihbar ediyor yani kadınımızı kaçırıp Rus zırhlı, Rus zırhlısını gösterip oraya götürdüler falan, bir şeyler demeye falan başladı. Kızımı kaçırdı, onu kaçırdı falan falan. Bu Rus, Arjantin'e yanaşan bu Rus zırhlıları Arjantinlilerin kadınlarını çalıp gemiye tıkıyorlardı. Bu yüzden bazı Arjantin mühendisleri Rus zırhları nasıl batırabiliriz diye Ar-Ge çalışması yaptı ve bu Ar-Ge sonucunda da patlayan gülleyi icat ettiler. Ee, bu gülle tamam normal gemiden atılabilen top mermisi ama bu top mermisi karşı gemiye şey yaptıklarında bir patlıyor yani. Böylelikle Rus zırhlarının batırma imkanı doğmuştu. Bunu Arjantinliler icat etti. Sırf kadınlarını çaldılar. Ruslar kadınlarını çalıyor diye Rus zırhları kadınlarını, Rus zırhları diyorum ama bu Osmanlı'ya ait olabilirdi deniz donanmasına. Bilmiyorum, emin değilim. Rus zırhları diyeyim burada. Çünkü o mesela ben hani ikinci Abdülmecit'ken Balkanlardan falan topladım Rus zırhları ama o civardaki o zırhlı gemilerdeki kullanılan mühendislikler, yani Karadeniz'deki orada kullanılan zırhlı gemi mühendislikler diyeyim, neredeyse birbirine benzerdi. O yüzden Rus zırhları deyip geçiyorum ben onu komple. Arjantin'deki Rus zırhları yine Arjantinli savaş gemileriyle e, muharebe ettiler ama Arjantinli gemiler Rus zırhlarını batıramadı. Battı. Daha sonrasında da Rus zırhları Arjantinlilerin kadınlarını çalmaya başlamış. E, Arjantinliler e, sağa sola ihbar ediyor onu bunu. Yani Rus zırhları geldi. Kadın, şu kadınımızı götürdüler, orayı götürdüler. Rus zırhlısını göstererek o gemiyi kadınımızı götürdüler gibi bir şeyler demeyi kızımızı falan. Arjantinler böyle bir şey dedi ve Arjantinliler de bu Rus zırhları batırmak için Ar-Ge çalışması yapmaya başladı ve patlayan gülleyi yaptılar. Ee, sonradan bu gülleyi de ilk e, sanırım Amerika, e, Arjantinlilerin kullanıl-, kullandığı bu Amerikan vari e, savaş gemilerinde bu top güllesini diyeyim kullandılar ve böylelikle Rus zırhlısını batırmayı başardılar Arjantinliler. E, benim de olaylardan e, şey, biraz sonra biraz, biraz sonradan haberim oluyor vesaire vesaire. Şimdi İngilizler, İngilizler Arjantinlilerin yani Amerikan vari Arjantinlilerin kullandığı bu Amerikan vari gemilerin Rus zırhlarını batırdığını duyunca bunu nasıl yaptınız diye Arjantinlilere güzel davranmaya başlıyor. Güzel sözler falan yanaşmaya başlıyor. İngilizlerin derdi orada bu patlayan top e, güllesinin teknolojisini öğrenmekti. Nasıl yapıldığını öğrenmekti. Çünkü öğreniyor da öğrendikten sonra da İngilizler e, Osmanlı donanmasını batırıyor ve yeniyor. Ben dediğim gibi Borges'ken İngiltere Başbakanı oldum ve İngiltere'ye gidiyorum. İsmimi değiştiriyorum. Arthur diyorum. Orada olayını anlatmıştım. Ben İngiltere Başbakanı olduğumda zaten Osmanlı Deniz Donanması batmıştı. Rus zırhlarından oluşan Osmanlı Deniz Donanması batmıştı. Öyle batmıştı. E, çünkü İngilizlerin eline bu patlayan top mermileri, de, gemiden atılan bu top mermileri geçmişti. Bu sayede Rus zırhları batmaya başlamıştı.
Böyle bir denge değişikliği oluyor orada. Ben tamam İngiltere Başbakanı oldum ama ben başbakanken İngiltere'nin zaten Osmanlı Deniz Donanması yoktu ortalıkta. Çoktan batırılmıştı Osmanlı Deniz Donanması. Ben de sonrasına zaten İstanbul'dur, şey orada şey, İzmir ve Ankara ziyaretleri yapacaktım. Ee, bu patlayan top e, olayı budur. Ee, bu şekilde gerçekleşiyor secere, durum, süreç. <clears throat> Tabii bu top mermisi daha çok bomba gözüyle bakmamak gerekiyor. Yani bu normal top mermisi gibi atılıyor ama zırhlıya değdiği anda bir patlama efekti oluyordu bunda. Bu sayede Rus zırhlılar batırılmaya başlanmış. Yoksa o Rus zırhlarıyla batırmak neredeyse imkansız gibi bir şeydi o aralıkta. En güçlü zırhlar Rus zırhlarıydı gemi babında. Zaten öncesinde dediğim gibi Arjantin gemileri, savaş gemileri İngiltere gemileri de savaştı ve mücadele edebiliyordu İngiltere gemileri ile ki Arjantin gemileri daha çok Amerikanvari gemilerdi, savaş gemileriydi. Ama sonrasında Arjantin karasunda Rus zırhları da görünmeye başlandı ve e, Arjantinler bu Rus zırhlarını batıramadı. Daha sonrasında da öyle olaylar çıktı Arjantin'de. E, kadınlarımız, kızlarımız çalındı diye ihbarlar gelmeye başlandı. Kim çaldı? Çalıp işte kızımız çaldı, kadınımız şu Rus zırhlısındakiler çaldı, aldılar götürdüler gibi şeyler demeye falan başladı. Bu Rus zırhları sanırım Arjantin'de kadınları çalıp çalmaya başlamıştı ve Arjantinlerin kullandığı savaş gemileri de Rus zırhlarını batırmakta zorlanıyordu. Tıpkı İngiliz gemilerinin Rus zırhlarını batırmakta zorlandığı gibi. Arjantinler mühendis, Arjantin mühendisler kendi aralarında çalışmışlar ve patlayan top mermisini icat etmişlerdi. E benim olaylardan sonradan haberim oluyor. Ve bunu ilk de Amerika kendi savaş gemilerinde, bu Amerikan var savaş gemilerinde kullandılar bunu. Ve Rus zırhlarını böyle batırmaya başladılar. Bu duyuldu. İngiltere hemen şey yaptı, nasıl batırdınız, nasıl başardınız bunu diye. E, Arjantinlere aile güzel davranmaya, kardeşim, canım, ciğerim falan yapmaya başladı. Orada İngiltere, Arjantin arasında diplomaslar dönmeye falan başladı. En nihayetinde işin e, nihayetinde İngilizler de bu patlayan top mermisini elde etmeyi başardılar. Çünkü dediğim gibi ben sonra İngiltere Başbakanı olduğumda Arthur diye, ben başbakan olduğumda zaten Osmanlı Deniz Donanması batırılmıştı, yok edilmişti, e, ele geçirilmişti, yenilmişti çoktan. E, yoksa öyleydi yani. Sonrasında ben Osmanlı ziyaretlerine başlıyorum. İstanbul'u, İzmir, Ankara'yı ziyaret edecektim vesaire vesaire. Çünkü bu Arjantinler bu yani İngilizler artık Arjantinlerden çalmaya başlayınca ve bu patlayan top olayı Arjantinlerin kontrolünden de çıkınca <laughs> bazı Arjantinler ben icat etmişim gibi yapmaya başladı ama işin gerçeği en azından Arjantin kısmında öyle değil yani ben Arjantin'de patlayan top olayına girmediydim. Yani belki hani ben tam uğraştım böyle yine şeylerle falan falan. Belki Yani anladın mı? Yani bunlar yapmışlar. Amerika gemilerinde bu kullanılarak Rus zırhları zaten batırılmış falan falan. Benim sonradan haberim oldu olaylardan ama işte Arjantin bu patlayan top olayının kontrolünü kaybedince de karşıma çıkıp sen icat ettiğin gibi bir şeyler demeye falan başladı ama bazıları aralarında. E, bu kısım gerçek değil. E, o orada hani Arjantin'e ben patlayan topu sonradan haberim oldu yani Arjantin kısmında yani. Amerika için bir şey <laughs> demiyorum şimdi. Yani Arjantin'de yapıldı bu patlayan toplar ki Arjantin'in yaptığı patlayan toplar da gerçekten Rus zırhlarını batırabilecek kadar da güçlüydü. E benim olaylardan sonradan haberim oldu. Yoksa ilk e, bu patlayan topların yapımında falan haberim yok. E sonradan evet İngilizler Arjantin'i paketleyebildiler ve bu patlayan topu kontrol altına aldı İngilizler. Yani ilk başta da güzel davrandılar. Yani. Merhaba, e, şu an saygı falan gösterdiler Arjantin'e ama ta ki <laughs> patlayan topu çalana kadar. E, patlayan topu kontrol altına alınca İngilizler Arjantinlerin de amına koymaya başlıyor. Çünkü sonra dediğim gibi bazı Arjantinli mühendisler sen icat etmedin mi falan falan bana böyle bir şeyler demeye falan başlıyor. E, gerçeğinde Arjantin'de patlayan topu Arjantin'de patlayan topu ben yapmamıştım. E, benim sonradan olaylardan haberim oldu. Hani Rus zırhları da batırabildi oradan. Orada batırıldı falan ama benim olaylardan sonradan haberim oluyor. Rus zırhlarında olayı o. Yani normalde Rus zırhları Arjantinlerin kanılarını çaldığı için Arjantin mühendisler de bu Rus zırhlarını batırmak için bir nasıl batırır diye olaylara girişmiş ve patlayan top mermisini yapmışlardı. Benim olaylardan sonradan haberim oldu ve gerçekten de bu patlayan toplar çok etkiliydi ve Rus zırhlarını kolay bir şekilde batırabiliyordu. E, bu İngiltere Arjantin'i kontrol altına yani ele geçirip bu patlayan top teknolojisini ele aldı. Hatta kontrol altına aldı. Yani kontrol altına dediğim bu patlayan topu mermisini yapmak için bazı malzemeler gerekiyor. Haliyle Arjantin depolarında varsa bu malzeme buraları da kontrol altına alabildi. Çökebildi yani buraları İngiltere. O yüzden İngiltere bunlarla gidip Osmanlı Deniz Donanmasını, Rus zırhlarından oluşan Osmanlı Deniz Donanması'nı batırdı. Çok kolay şekilde batırdı. Bu patlayan top mermileri Rus zırhlarını kolay bir şekilde batırılıyordu. Yoksa öncesinde neredeyse imkansız gibi bir şeydi Rus zırhlarını batırmak. Çok güçlü, çok zırhları bakımı çok güçlüydü Rus zırhları. Ama bu patlayan top mermisi sayesinde Rus zırhları, Osmanlı Deniz Donanması Rus zırhları batıverdi. E ben Arthur olarak İngiltere Başbakanı olduğumda ki kısa bir dönem başbakanlık yaptım İngiltere'den. E zaten Osmanlı Deniz Donanması batmıştı. Ben başbakan olduğumda batmıştı yani çoktan. E sonra ben istifade edip e, İstanbul'u, İzmir'i, Ankara'yı ziyarete gidiyorum. Orada Atatürk'le görüşüyorum. Atatürk'le bir kurşun meselemiz vardı. Kurşunumuz yok diyordu Atatürk. Hani silah bir yer, tabanca bir yerden buluyoruz da kurşun bulamıyoruz ki kurşun falan falan. Orada birinci Abdülmecitken diyeyim. Orada bir yerde demir rezervi vardı. Dedim burada demir rezerv var. Bu demirden de kurşun yapılmanın bir yöntemi vardı. Dedim ben gösteririm yani böyle böyle yapabilirsin diye. Atatürk öyle diyor. Rum yani ben de bilmiyorum hani kurşun kurşunu o şekilde şey ettim ama Ee, şey de dedi yani kurşunumuz yok biraz salları attı <laughs> ama kazanırsak sana çıkışırdık yani desek kazanır falan dedi. E dedim burada bir demir rezervi var ve demirden de kurşun yapma yöntemini biliyorum. Söyleyeyim dedim yani galiba bilmiyorum yani. Ee, anladınız mı? Durum budur. Osmanlı Deniz Donanması ne zaman yok oldu? Ben Borges'ken yok oldu. Nasıl yok oldu? Öyle yok oldu. Bu patlayan top mermileri Rus zırhlarını batırabilecek kadar güçlü. Kolay bir şekilde batırabilecek kadar güçlüydü. Bunlar Arjantin'de yapılmaya başlandı. Benim de sonradan haberim oldu. Yoksa e, sonradan dedim bazı Arjantin mühendisler, yani o İngiltere artık Arjantin'e çökünce sırf top mermilerini Arjantin'in elinden almak için Arjantin'e çökünce falan bazı mühendisler karşıma gelip bana sen yaptın, sen icat ettin falan hatırlamıyor musun falan yapmaya başladı. <laughs> Yok oğlum siktir git başımdan falan diyorum, <laughs> anladın mı? Bazı Arjantinler karşıma çıkıp sen icat etmiştin, onu yaptın, gittin oraya şey yaptın falan hatırlamıyor musun falan yapıyor. Ee, <laughs> ben gibi alıyor. <laughs> Gerçekten ben yapmamıştım. Benim olaylardan sonradan haberim olmuştu. E, neden de o Arjantin mühendisler bu yüzden patlayan top mermisini yapmıştı. E, yani İngiliz gemileriyle savaşabiliyordu Arjantin gemileri. Amerikanvari Arjantinlerin kullandıkları bu Amerikanvari savaşı ama Rus zırhları da karşı karşıya gelince Rus zırhlarını batıramamıştı ve Arjantin deniz gemileri dayak yemişti. E, sonrasında olaylar çıkmış. Bu Rus zırhları Arjantinlerin kadınlarını ne almış falan falan. Arjantinli mühendisler de bu yüzden patlayan top mermisi yapmaya başladılar. Ve bu sayede Arjantin karasularındaki Rus zırhlarını, Rus zırhlısı diyorum ama dediğim gibi bu Osmanlı'ya ait olabilirdi. Batırabildiler. Kolay bir şekilde batırabildiler. Bu patlayan top mermileri çok etkiliydi. E, sonrasında İngilizler Arjantinlere güzel davranmaya falan başladı derken e, İngiltere Arjantin top mermi şeyi, olaylarına hep çöktü. Sonrasında karşıma bazı mühendisler geldi. İşte sen hatırlamıyorsun hani sen yapmıştın oraya gitmiştik falan falan. E yok diyorum öyle yani. <laughs> Anladınız mı? E, benim de gerçekte de bir haberim yoktu. E, sonrasında ben İngiltere Başbakanı Arthur bilmem ne olduğumda zaten Osmanlı'nın deniz e, gemileri full batmıştı yani. O şekilde batmıştı. Bu sayede batırabilmişti İngilizler.